Hüsnü.
Ha.
Hüsnü, bir şey diyeceğim sana.
Ha. Sabah dersi Suat, uyuyorum şimdi ya.
Ama Hüsnü, ben hamileyim galiba.
Ne?
Hamileyim dedim galiba. Bulantıdan duramıyorum, şeyde gecikti.
Tamam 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 tamam. Şşt, tamam anladım anladım. Tamam tamam anladım.
Hüsnü, iyi misin canım? <gasps> İnme indi galiba adama.
Hmm.
Oo abi hoş geldin.
Hoş bulduk Yavuzcuğum.
Hayırdır bu saatte şüpheli mi getirdiniz?
Ha, jinekoloğun önünde şüpheli bekliyorum Yavuzcuğum. Olağan şüpheli Suat ablanı.
Tamam o zaman bir şey lazım olursa seslen. Buralardayım.
Sağ ol ya, sağ ol Yavuzcuğum. Ne oldu Suat? Ne dedi doktor?
Rahat ol Hüsnücüm. Yanlış alarm. Hamile falan değilmişim. Test mes de verdi zaten.
Oh.
Böyle başka bir şey varsa çıkar. Oh.
Oh. Vallahi öldüm size sen Suat ya. Tamam çoluk çocuk iyi de altıncı da olmasın ya. Bu ne ya?
Olmasın Hüsnü. Hüsnü, yalnız doktor hanım seni de görmek istedi.
Beni mi? Allah Allah. Jinekologda benim ne işim olur ya?
Bilemedim vallahi. Herhalde bir diyeceği var. Geç konuş anam, hadi. Hadi.
Hadi ya. Hadi hayırlısı bakalım.
Hadi.
Ee, pardon beni çağırmışsınız.
Heh, heh.
Size vazektomi önerecektim eğer ilgilenirseniz.
Vazektomi nedir?
Erkeklerin cerrahi müdahaleyle sterilizasyonu.
Anlamadım.
Yani bir nevi kısırlaştırma.
Kısırlaştırma mı? Kedi köpek miyim ben Sezen Hanım? O, o ne biçim laf ya?
Öyle demeyin Hüsnü Bey, zaten beş çocuğunuz var. E başka çocuk da istemiyormuşsunuz. Hem karınızın sağlığını da düşünün. Yeni bir gebelik Suat Hanım için ciddi bir risk demek.
Ha. E, ben bunu bir düşüneyim Sezen Hanım.
Güle güle Hüsnü Bey.
Diyorum ki ne var ya, herkes yaptırıyormuş.
Ne demek var? Ne demek ne var ya? Allah Allah! Yazıklar olsun ya! Kısırlaştırma! Alacağın olsun. Alacağın olsun bana!
Doktorun tavsiyesi Hüsnü, ben mi dedim sana ya?
Ağrıma gidiyor kızım, ağrıma gidiyor ya. Çocuk yaptık da bakmadık mı? Bu ne ya?
Ama sen benim sağlığımı hiç düşünmüyorsun Hüsnü. Kolay mı öyle habire doğurmak? Asıl sana yazıklar olsun.
Neşter vuracaklar kızım. Neşter vuracaklar ya.
Hii, sus yapma.
İşin ucunda eskisi gibi olamak da var.
Ben her ay ne korkular yaşıyorum, senin haberin var mı?